Beyaz TV'de bugün sosyal güvenlik uzmanı, belki biliyorsunuzdur, tanıyorsunuzdur, emeklilikle ilgili haberleri takip ediyorsanız, Erhan Nacar Beyaz TV'de Uyan Türkiye'm isimli bir programa katılıyor. Ve programda ne diyor biliyor musunuz? Şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki eğer bunu böyle bir şey, kötü bir şeyle de söylemiyor. Normal bilgi veriyor, anlatıyor. Cinsiyet değiştirenler erken emekli olabilir diyor. Erkekler için söylüyor bunu. Bu kadınlarda 20, erkeklerde 25 yıllık mesele var ya, biliyorsunuz onu. Sonra orada Beyaz TV'nin sunucusu şöyle bir ifade kullanıyor. Diyor ki o konuya girmeyelim. Adam da şaşırıyor, yani Erhan Nacar da şaşırıyor. Sonra kendisiyle bir röportaj yapılmış. Sorulmuş işte ne oldu programda falan diye. O da diyor ki ya herhalde diyor ayıp bir şey zannetti diyor. Sonrasında konuyla ilgili açıklama da gelmedi diyor. Ve diyor sözünü konu, yani bu konuyla alakalı da diyor Turgut Özal döneminde Bülent Ersoy'a pembe kimlik verildiğini hatırlatıyor. Sonra işte Sosyal Güvenlik Kurumu'na göre diyor kadınlarda 20, erkeklerde 25 yıllık bir hizmet var diyor. SGK kimin cinsiyet değiştirdiğine, kimin ne yaptığına bakmaz diyor. Oradaki resmi konu neyse, kadın mı erkek mi ona göre olur diyor. Erhan Nacar da böyle bir şey söylüyor. Yani bilgi veriyor. Eğer böyle bir planınız varsa, yani cinsiyet değiştirmek istiyorsanız 5 yıl erken emekli olabilirsiniz diye bilgi veriyor. Orada da Beyaz TV'nin sunucusu aman aman o konuya girme falan diye ifade ediyor. Valla o konuya girme dediği konuyu ben söyleyeyim size. Türk Medeni Hukuku'nda 4721 sayılı Türk Medeni Kanunu'nun madde 40 hükmünde düzenleniyor. Yani yasal bir şey cinsiyet değiştirmek. Yani bunu vatandaş gider cinsiyetini <laughs> değiştirmek isterse bu kendisinin yasal hakkı. Ama öyle bir durumdayız ki o sunucu belki de yarın öbür gün kendisi taşlanır, olumsuz karşılanır diye sosyal güvenlik uzmanının bu konuyla, yani teknik bir meselede bilgi vereceği noktada aman o konuya girme diyerek konuyu kapattırıyor. Böyle de bir bilgi veriyor. Erhan Nacar şöyle bir şey de söylüyor. O bilgiyi de paylaşayım sizlerle. Diyor ki eğer kadınsanız ve cinsiyet değiştirip erkek olmak istiyorsanız da bu kez de 5 yıl uzuyor emekliliğiniz. Onu da hatırlatıyor. Ve şöyle bir yorumda da bulunmuş. O da ilginç mesela. Diyor ki soruluyor. Diyor ki yani her bireyin hayatı hakkında karar, yani bu durum bazı kişiler için bir teşvik oluşturmaz mı diye soruluyor. Yani gidip bazı kişiler bunu işte fırsat bilip böyle bir soru soruluyor. Gidip erken emekli olmaya çalışmaz mı diye <laughs> soruyor. O da diyor ki yani bu biraz tercih meselesiyle ilgili. Şahsen ben düşünmem diyor. Ama bunu düşünecek insanların da çoğunlukta olduğu kanaatinde değilim ifadesini kullanıyor. Böyle bir ifade kullanıyor. Yani işin aslı böyle. Yani bir SGK uzmanı çıkıp televizyon kanalında 5 yıl erken emekli olabilirsiniz cinsiyet değiştirirseniz diye tek bir bilgi verirken Kanunlarla da güvence altına alınmış bir bilgiyi verirken aman aman o konuya girme diye bir yorumla karşı karşıya kalıyor. Kendisi de diyor ya herhalde ayıp bir şey söyledim diye. Bunu da ana manşet olarak vermek istedim. Aslında ağlanacak bir durum ama maalesef böyle tebessümle anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi